Ateşin var mı? Hay Allah ya. Ne alıyoruz?
12,5 usta.
Tamam, bir saniye. Bu hastalık yatmadan geçmez Aynur. Bence sen bütün gün yataktan çıkma. Yat dinlen. Buyurun. Allah bereket versin.
Teşekkürler.
İyi günler, iyi günler. Ver şu ilacın adını bakayım buna. Buyurun hanımefendi, ne istemiştiniz?
Bir kilo un kurabiyesi.
Baksanıza oğlum hanımefendiye. Yazıyorum.
10 lira.
Alayım bir saniye. Allah bereket versin. İyi günler, iyi günler.
Hoş geldiniz.
Ya dükkan kalabalık şimdi. Bırakamıyorum bir türlü. Kuzey de yok burada, Trabzon'a gitti. Evet. Ben öğleyin uğrarım, getiririm ilacını. Olmadı en geç akşama oradayım. Cihan'ı ne yaptın? Onu biraz uzak tutsaydın kendinden. Allah muhafaza, hasta falan olur çocuk. Tamam ben... Tamam sonra görüşürüz. Öptüm. Buyurun, buyurun, ne istemiştiniz?
İki tane galeta, iki simit rica edecektim.
Bakın oğlum. Sizin ne vardı?
Bir kilo un kurabiyesi.
Ha tamam. Ya insaf be, insaf. Ya bir saatte bir tepsiyi çıkaramadın ya. Helal olsun sana ya. Ya oğlum bu iş düşüne düşüne değil, çalışa çalışa olur ya. Ya biraz hızlı çalışsana. Şuna bak, bak, bak. Kanı gibi ya. Oğlum ne bu yavaşlık ya? Ya çekil lan, çekil, çekil. İlla beni sokacaksınız işin içine. Ne oldu, gitti mi siparişler?
Gitti ustam, gitti.
Aferin lan, sana da aferin lan. Oğlum bu tepsi böyle mi konur ya?
Be.
Bez getir çabuk, bez getir.
Ulan bu yağı buraya kim koydu ya?
Usta ben koymadım sen.
Cevap verme! Sus! Silin şu yeri çabuk. Bana bak. Eğer bu hamur var ya bir beklesin, hepsini sana yediririm bu hamurların. Allah Allah. Mahvettiniz lan pantolonu. Allah kahretsin ya. Lan çıkmaz şimdi de bu yağ lekesi. Gitti canım pantolon.
Eski evde ne renk kullandıysan ondan yapacaksın dedi.
Hayır efendim. Eski ev eskide kaldı artık. Burası başka. Bu evde benim istediğim renk olacak. Bu olacak. Bu renk.
Sami abi sonra kızmasın bana.
Bütün gün evde duvarlara bakacak olan benim. Bu ev benim istediğim gibi olacak. Benim evim olacak. Benim. Ben bir işin ucundan tut deyince köpüre köpüre nasıl üstüme geliyordu. İş başa düşünce nasıl da yapıyorsun? Bana inat hamarat olmuş bunlar. İstediğin kadar her şeyimi kır, dök, dağıt. Beni yok edemezsin. Bu ev benim Sami Bey. İzlerimi yok edemezsin. Bu evde benim emeğim var. Bu evin duvarlarında bile benim emeğim var.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Bir işimle doğru dürüst gitsin be. Bir işte tıkır tıkır yürüsün. Senin yağına da, pantolonuna da.
Efendim Aynur. Müsaitim, müsaitim. Evdeyim, birazdan çıkacağım. Alırım. Alırım tabii. Sen sadece ilacın adını söyle. Ha bir dakika dur yalnız, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kodlaman lazım bana. Bir kağıt kalem almam lazım. Bir dakika. Bir dakika aşağı iniyorum. Bir dakika. Sen nasılsın? Sesin kötü geliyor hala. Korkma. Ben seni iyileştireceğim fıstık. Dur bir dakika. Dur. Bir dakika yazacağım bir saniye. Kastamonu, İzmir. Tamam tamam bildim ben bu ilacı bildim tamam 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 ben alıp getireceğim. Bana bak bu hastalık yatmadan geçmez. Sen yat dinlen iyice. Tamam mı? Sen bana lazımsın kızım. Tamam. Tamam ben gelip iyileştireceğim seni. <laughs> Öperim yavrum. Hoşça kal. Ay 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 ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.